Kenya'da UNESCO Kültürel Miras Bölgesi Lamu'da kömürle çalışan elektrik santrali inşa etme planlarına karşı bölgede yaşayan kadınlar, çiftçiler, çevre aktivistleri ve sivil toplum örgütleri eylem yaptı ve projeyi durdurmak için mahkemeye başvurdu. İnşaat uzun yıllardır süren mücadelenin ardından mahkeme kararıyla durduruldu. Lamu'nun kültürel mirası korundu.
It's a big day for Kenya, it's a big day for Africa, and it's a big day for the world.
We are here for our neighbors. We are standing for each other.
İskoçya'da Glasgow şehrinde bir eve baskın yapıp iki göçmeni sınır dışı etmek üzere polis aracına bindiren polis, mahalle sakinlerinin tepkisiyle karşılaştı. Aracın yola çıkmasını engellemek için kalabalık etrafını sardı ve bir kişi aracın altına yattı. Göçmenlere yönelik ayrımcı politikalara karşı kenetlenen mahalle sakinleri ve şehrin halkının eyleminin ardından iki göçmen hakkında başlatılan işlem durduruldu. İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri, akademisyenleri ve mezunları rektörlüğe Cumhurbaşkanı tarafından kayyım atanması üzerine üniversitenin ilkelerini, akademik ve idari özerkliğini savunarak atanmış rektörün istifasını istediler. Gelen olumsuz yanıta üniversite çatısı altında hukuka aykırı bir şekilde bir gecede iki fakülte kurulmasına, bunların üniversite yaşamına verdiği zarara dikkat çekmek ve dayatmaları protesto etmek amacıyla barışçıl eylemlere başladılar. Kayyım rektörün Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle görevden alınmasının ardından görevi vekaleten kayyım rektör yardımcısının devraldığı üniversitede rektörlük seçiminin demokratik şekilde yapılması için öğrenciler, akademisyenler ve mezunlar taleplerini dile getirmeye devam ediyor.
Hiç utanmanız yok mu? Hiç mi utanmıyorsunuz?
Myanmar'da seçim sonuçlarından rahatsız olan ordu, seçime hile karıştırıldığı bahanesiyle yönetime el koydu. Birçok siyasetçi gözaltına alındı, olağanüstü hal ilan edildi. Darbenin ardından silahlı müdahalelere ve binlerce kişinin tutuklanmasına rağmen geniş katılımlı protesto gösterilerine devam eden halk demokrasi talebinden vazgeçmedi.
Antep'te Kırkayak Kültür Sanat ve Doğa Derneği yürüttüğü sanatsal faaliyetlerle göçmenlere, mültecilere ve toplumun dezavantajlı kesimlerine yönelik önyargılar ve ayrımcılığa karşı mücadele ediyor. Derneğin düzenlediği film festivalleri ve sergiler, sahnelediği oyunlar, dayanışmayı, katılımcılığı ve çok sesliliği öne çıkarıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın koronavirüsle ilgili olarak Asyalılara yönelik ayrımcı açıklamalarda bulunmasının ardından nefret söylemi ve saldırılar arttı.
Said America, dear America, why they hatred run deep in America? Why they wanna kill me in America? Is it me or is it 'cause they scared of us? Said America.
Altısı Asyalı, 8 kişinin silahlı saldırıya uğraması üzerine ülke çapında başlatılan Asyalı nefretini durdur eylemleri bütün dünyada yankı buldu.
Moment of truth, they show their colors when the virus.
Dün biz bunları buraya kovermedik. Bırakmayacağız. Direnene kadar biz bezene kadar siz bezeceksiniz, biz bezmeyeceğiz. Biz buraya hayır diyeceğiz.
Rize'de İkizdere sahiline taş ocağı inşa edilmesi yönündeki planlara karşı başta kadınlar olmak üzere yöre halkı ve çevre hakkı savunucuları eylem başlattı.
Köy, moy ne var ise şu insana her tarafı da toplayacağız. Kesinlikle onlara orada bu yana adım Biz onlarla ne buraya böyle savaş edeceğiz.
Bu adam buraya ne işi var?
İnşaatın ve taş ocağının yaşam alanlarını ve doğal hayatı yok edeceğine dikkat çeken eylemciler baskılara rağmen direnişlerini sürdürüyor.
Biz dün akşamdan beri, geceden beri bekledik, nöbet tuttuk. Sabahtan ağla bize gene kaybetti, gene geldiler buraya.
Biz malımıza taş ocağı yapılmasını istemiyoruz. Bu kadar basit.
Hindistan'da kast sisteminin dışında ve altında kabul edilen Dalit sınıfından bir grup kadın, çalışanların tamamını kadınların oluşturduğu bir haber ajansı kurdu. Ajans haberleriyle toplumsal cinsiyete dayalı şiddet olaylarının yanı sıra ülke yönetiminden kadının ev içindeki konumuna kadar pek çok alanda yaşanan sorunları, adaletsizlikleri ve baskıları gündeme taşıyor. Belarus'ta 27 yıldır iktidarda olan Alexander Lukashenko'nun 2020 seçimlerinin ardından yeniden yönetime gelmesi üzerine sokağa dökülen halk, kitlesel protesto gösterileriyle eşit ve adil seçim talep etti.
Помню себя в подростковом пальто. Мы шалопутными были мальцами, но подлецами не был никто. Где вы учились быть подлецами?
Kolombiya'da derinleşen yoksulluğa rağmen yürürlüğe konan adaletsiz vergi reformuna sendikalar ve toplumun geniş kesimleri eylemler yaparak karşı çıktı.
Lo conocían los Wayuu, lo conocía todo el parche LGBTIQ.
Rusya'da muhalif lider Navalny'nin tutuklanmasının üzerine başkent Moskova dahil birçok şehir büyük gösterilere sahne oldu. Tüm bu eylemlerde kalabalıklar demokrasi, yoksullukla mücadele, adalet ve insan hakları için sesini yükseltti. Güvenlik güçlerinin şiddetine ve yüzlerce kişinin gözaltına alınmasına rağmen taleplerinden vazgeçmedi. Polonya ve Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden imzalarını çekmesi, Macaristan'ın ise sözleşmeyi kabul etmeyeceğini açıklaması üzerine bu ülkelerin sokakları kadın ve LGBTİ artı gruplarının protestolarıyla yankılandı.
Nem tetszik, hogy egyre szarabbul érzem magamat a hazámban. Nem tetszik, hogy a haverok, a rokonok nem sokára disszidálnak.
Hükümetler sözleşmeden vazgeçse de toplumsal cinsiyet eşitliğini savunan, şiddetin her türlüsüne ve erkek egemenliğine karşı çıkan kalabalıklar mücadelelerini sürdürmekte kararlı olduklarını her fırsatta dile getiriyor ve ortaya koyuyor.
Inkább szart sem ér. Nem tetszik, hogy mind a hét nap szomorú, nem csak a vasárnap. Nem tetszik, hogy a nevemben hülyeségek csinálnak. Nem tetszik, nem tetszik, nem tetszik a rendszer. Nem tetszik, nem tetszik, nem tetszik.
2021 yılında Kuzey ve Güney Amerika'dan Rusya'ya, Güney Avrupa'dan Afrika'ya ve Avustralya'ya kadar birçok yerde günlerce süren büyük yangınlar çıktı. Türkiye'nin Ege ve Akdeniz kıyılarını da saran yangınlar sürerken yok olan ormanlarda yaşayan tüm canlılara ve evlerini terk etmek zorunda kalan insanlara yardım etmek için binlerce kişi kenetlenerek gönüllü destek sağladı.
We need to wake up. We need to wise up.
Küresel iklim krizinin çarpıcı sonuçlarına tanıklık ettiğimiz bu dönemde bütün dünyada acil önlemler alınmasını talep ediyoruz.